Nerede yaşıyorsanız yaşayın, mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın. Sağlıklı kalın inşallah. Yanımda hayvansever bir arkadaşım var. İsmini bağışlar mısın bize can dostum?
Ahmet Çetinkaya.
Ahmet Çetinkaya. Köpekleri çok mu seviyorsun Ahmet?
Evet abi.
Ahmet benim videomu paylaşmış, seyretmiş ve bu konuyla ilgili hassasiyet uyanmış kendisinde. Bu sokak köpekleri ile alakalı, köpek yavrularıyla alakalı neler yapılabilir? Beraber bir şeyler yapalım istiyor. Ne yapabiliriz Ahmet? Köpekler için.
Ali abi yani çoğu sokak köpeği var. Yemek vermeleri lazım mesela.
Evet. Sen sokak köpeklerine yemek veriyor musun Ahmet?
Bazen abi ekmek veriyorum.
Ne güzel. Gerçekten bu köpekler gençlik aşısı olmadığı için maalesef büyüme çağına gelmeden ölüyorlar.
Hasta olabiliyorlar abi.
Yanlarına varalım. Sahiplenebilirsin Ahmet köpekleri.
Götürebilir miyim abi?
Herhalde götürebilirsin ama şu anda bu köpekler can dostum annelerini emiyorlar henüz. Tam gelişmelerini sağladıktan sonra bak seni çok sevdi Ahmet, görüyor musun? Bak bu köpek seni çok sevdi. Gelişmelerini sağladıktan sonra bir tanesini götürebilir, sahiplenebilirsin. Ama gençlik aşılarını yaptır Ahmet bunların, tamam mı?
Tamam Ali abi.
Veterinere danış. Hangi zaman yapılır bu gençlik aşısı tam bilmiyorum ama gençlik aşılarını yaptır. Olmaz mı?
Tamam Ali abi yaptırırım.
Evet. Gayet sevimliler değil mi Ahmet?
Evet Ali abi.
Allah'a çok harika görünüyorlar. Evet, gerçekten Ahmet Çetinkaya'nın köpekler konusundaki bu hassasiyeti beni de çok duygulandırdı.
Köpeğim de var hatta Ali abi.
Köpeği de olmasına rağmen bir tane daha sahiplenmek istiyor kendisi. Çok güzel. Evet. Benim favorim geliyor. Evet. Hastayım senin yeşil gözlerine. Evet, inanılmaz güzel gözleri var. İnanılmaz güzel. Bak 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 bak. Pehlivan ne haber? <laughs> Can can. Gerçekten gözlerine hastayım ben onun. Hastayım gözlerine. Hastayım gözüne. Ahmet, şarkı türkü biliyor musun Ahmet?
Yok Ali abi, bilmiyorum.
Aa bak, çevreye duyarlı bir vatandaş da hayvanlara yem verdi. Yalnız işte yetkililerin bu konuyla alakalı Ahmet bir gezi yapmalar lazım. Bak, dolaşmalar lazım.
Annesi bu mu Ali abi?
Evet, annesi bu. Bak memeleri sarkmıştı Ahmet, görüyor musun?
Evet.
Yavrularını emzirmekten. Annelik böyle fedakarlık ister. Fazla yaklaşma Ahmet, köpek şey yapabilir, salabilir.
Alabilir tamam.
Bak şimdi aç köpekler Ahmet çöp tenekelerini karıştırıyorlar. Ve her yer çöp oluyor. Bir de rüzgar estiği zaman bu çöpler her yere dağılıyor.
Evet Ali abi.
Bu çöplerin hepsini insanlar atmıyor.
Evet.
Rüzgar vasıtasıyla her yere dağılıyor. Ondan kaynaklanan bir durum.
Evet Ali abi.
Ne yapılabilir bu konuyla alakalı? Ben belediye başkanı olursam bu çöp tenekeleri yerin altına monte edeceğim.
Tamam Ali abi.
Daha hijyenik olur.
Aynen Ali abi.
Sinek üretmez. Çevre kirliliği yaratmaz.
Hı hı.
Ve görüntü kirliliği de yaratmaz aynı zamanda. Öyle değil mi Ahmet?
Evet, haklısın Ali abi.
Evet. Senin başka ilave etmek istediğin bir şey var mı bu konuyla alakalı?
Yok Ali abi.
Belediye başkanı adaylığına kadar senin yaşın tutacak mı Ahmet? Tutmayacak herhalde daha, değil mi?
Tutmayacak Ali abi, bilmiyorum.
Ama yaşı büyük abilerine, amcalarına Ali amcanın çok iyi çalışacağını ve başarılı olacağına inandığını söylersen bu işler olur. Ben belediye başkanı maaşını zaten aldığım maaşı ödeyemezsem işçilere, ödeyebilirsem işçilerin maaşını da eğitime harcamayı düşünüyorum. Sizin gibi pırıl pırıl gençlerimizin yüksek öğreniminde kurs parası olarak ne kadar katkı sağlayabilirsek sağlamaya çalışacağız.
Ali abi. Bir sürü öğrenci. Evet Ali abi.
Sponsorlar olmaya çalışacağım ve sizin gerçek anlamda kuvvetli eğitim almanızı sağlayacağım. Gerekirse yurt dışından bile öğretmenler getirmeyi düşünüyorum. Hocalar getirmeyi düşünüyorum.
İyi olur Ali abi.
Size takviye olarak can dostum. Ha bu arada öğretmenlerimizin kalitesini küçümsediğimden değil.
Evet Ali abi.
Daha geniş bir yelpazede eğitim almanızı sağlamak için yapıyoruz bunu. Bizim öğretmenlerimiz de çok kaliteli, fedakar öğretmenler.
Aynen.
Onları da bu arada kötülemek istemiyorum. Hemen profil alalım Ahmet. Bize göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda yine beraber olacağız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Maskeyi, mesafeyi, hijyeni unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kameraya el salla Ahmet. Evet, kendinize iyi bakın.